Memleketimize uzun süredir böyle bir karın yağmaması bizler için de bir sürpriz oldu. Yani memleketimizde gerçekten 30 yıla, 35 yıla aşkın böyle bir kar görmedik ama alışkın olmadığımız bir durum tabii ki. Köy hakkında köylerin yolları kapanması ve diğer elektrik arızalarının olması, böyle mağduriyetler yaşıyoruz. Bunlara çözüm bulunmasını istiyoruz tabii ki.